Şunu söylemek istiyorum. Belançayır Mahallesi olarak da bu işe karar verdik. İstanbul'da toplandık, böyle bir işe karar verdik. Burasını biliyorsunuz çok atıl bir durumdaydı. Burayı mahallemizin bir komşusu çok farklı bir şekilde kullanıyordu. Gerçekten burası kapısından geçilmeyen bir alandı. İstanbul'daki alınan kararla biz burayı ne yapabiliriz? İşte mahallemiz adına, işte okul anlamında, taziye olaraktan, işte burada Ramazan'da olsun, iftarlarda olsun, iftar verebilir, Ramazan'da kullanabilir, okul yazar boyutunda da kullanabilir ama buraya mahallemizden 28-50 kişiye kadar bir katkıda bulunanlar var. Buranın maliyeti şu an 85 bin liraya mal oldu komşular. Yani buranın 85 bin lira maliyeti oldu. Buranın 56 bin lira maliyetini işte Demet Hanım karşıladı, üstlendi. Bu fayansınıdır, telinidir. Diğer geri kalan da 26 bin liraya yakında bizim bir katkımız oldu. Dolayısıyla ortaya böyle bir eser çıktı. Ben şu an burada gerçekten o kadar duygularımı ifade etmekte zorlanıyorum. Neden? Demek ki biz istediğimiz zaman bir şey yapabiliyormuşuz. Şu fotoğraf belki 10 sene sonra, 15 sene sonra biz olmayacağız. Belki birçoğumuz aramızda olmayacağız ama bu fotoğraf bizim sürekli neler yaptığımızı, neler yapabildiğimizi göstermiş oldu. Ben bu anlamda buraya destek veren öncelikle mahallemizin sakinlerine gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız diyorum. Ben teşekkür ediyorum. Ve bu anlamda da bizim bu süreçte de Devrim Bey boyutunda çok sağ olsun bizi Demet Hanım'la uğraştı. O boyutunu konuştukları için ben o boyutu konuşmadım. Bu süreçte de muhtarımız da bu işin resmi boyutunda ilerlemesinde paslı çalıştık. Dolayısıyla ben de muhtarımıza böyle bir belge takdim ediyorum. Bu da bugünün anısına, hatırasına olsun diyorum.
Teşekkür ederim.